Herkese merhabalar. Bugünkü ürünümüz anten switch. dört giriş, bir çıkış anten switch'imizi size tanıtacağız. Ee, şu anda cihazımızın ön yüzü ve açılışını size e, tanıtacağım. Cihazımız beş volt e, batarya ve e, şarj devresinden çalışıyor e, şey telefonları ve e, C tipi sokete mevcut. Bunu birazdan göstereceğim size. Cihaz açılırken ön yüzünde neler var neler yok size onu göstermek istiyorum. Cihazımızı açıyoruz. Cihazımız açıldığında size hangi anteni seçmeniz gerektiğinden olan e, soruyu soruyor. Buradan örnek veriyorum. Ben biri seçiyorum. Biri seçtiğimde Radio Electronics, Ali e, ortağımın işareti ve anten bir olarak e, sisteme e, yazılmış oluyor. Böylelikle şu anda Radio Electronics olarak anten switch'imiz anten birde, buradaki basmatik switch'lerle anten ikiye, anten üçe ve anten dört olarak değiştirebiliyoruz. Bu cihazın en, cihazımızın en büyük özelliği bir adet e, dörtlü röle sistemi, bir adet birebir şok balon parazitleri engellemek için, her ve en önemlisi yıldırım için koruma e, mevcut. Parafoder da üzerinde mevcut. Gaz e, gaz e, switch'i. Buna, e, bunu, bunun dışında otomatikman cihaz kaza kapandığında yazılımdan direkt olarak kısa devre oluyor. Size onu da e, gösterebilirim şu şekilde. Voltmetremizin anten switch'ine girerek antenimizin canlı ucunu ve e, şasesini gördüğünüz gibi voltmetremiz sıfır ohm'da ve kısa devre düdüğü çalmakta. Dolayısıyla bunu böyle yapmamızın sebebi herhangi bir şekilde yıldırımda, yıldırım ile oluşabilecek e, problemleri şaseye vermek e, ve cihazımızı da direkt olarak buradaki e, gaz switch'le korumak para, parafoder'la. Evet, şimdi cihazımızın e, başka özelliklerini göstereyim size. dört tane girişi mevcut. E, C-type e, konnektör enerji girişi var. E, bir adet de çıkışımız. Görüldüğü gibi burada e, şöyle yapayım. Görüldüğü gibi röleler e, Birebir şoku ve e, yıldırım için parafoduru ile bütün rölelerimiz mevcut. Şimdi cihazımızı çalıştıralım. E, cihazımızı kırk watt ayarladım ama onu birazdan elli watt'a çıkartacağım. Switch'imizin üzerinde e, belirli testler yapıyoruz şu anda. Yaptığımız testlerin en başında watt testi geliyor. Bunun için e, kullandığım F T sekiz yüz doksan yedi cihazımızı elli watt'a yükseltiyorum power'ını. Ve e, F M moduna aldığımız için cihazımızı direkt olarak çıkış verecek. Şu anda elli watt testini yapıyorum. S V R metremiz cihazda sıfır. Power metremiz de şu anda elli watt. altmış watt'a çıkayım mı?
Çıkalım.
Şu anda altmış watt veriyorum. Power metrede altmış watt. Şu anda F M olarak yetmiş watt'ı test ediyoruz. Cihazda S V R'miz sıfır. Watt yetmiş watt. Şu anda cihazımızı doksan watt'a çıktım. S V R'miz sıfır. Cihazda doksan watt. Şu anda cihazımız maksimum yüz watt güçte. Basıyorum. Cihazımız yüz watt. Bu kullandığımız e, switch'imizin e, bu özelliklerin yanı sıra otomatik olarak e, çıkacak yeni versiyonları, free upgrade'i ve e, yapılacak geliştirmelerde e, bazı e, geliştirmelerin free olacağı, bedava olacağını size bildirmek isterim. E, switch tamamıyla e, uzun süredir test ediliyor Ali arkadaşımın e, evinde ve e, şu ana kadar hiçbir sorun yapılmamıştır. Bu testler yaklaşık altı ay sürmüştür. altı ayların son, altı ayın sonucunda sizlerle buluşturmaya karar verdik switch'imizi. Herkese e, iyi günler, iyi çalışmalar.